Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Biraz vakit geç de olsa Aselsan hissesinde kısa bir değerlendirme yapalım istedim. Şimdi Aselsan hissesi biliyorsunuz dün sert bir düşüşle birlikte bugünkü toparlamayla tekrar bir önceki tepesinden daha yüksek bir tepe oluşturmuş oldu. Bu noktadan sonra 15.40 desteği takip edilmeli. Teknik olarak 15.45 üzerinde kaldığı sürece yakın saatlik periyotlarda yukarı yönlü ilerlemeye devam edecektir. Fakat bu kanal içerisinde biliyorsunuz bir dük oluşumu mümkün mü? Onu izleyip yakından takip etmek gerekecek. Osilatörler anlamında baktığımızda RSI'nin oldukça yükseldiğini ve 69-70 bandına geldiğini, daha önceki bölümde oluşan bir ikili tepe bölümü vardı şurada zaten. Bu ikili tepeyi tekrar bir test ettiğini görüyoruz. Burada saatlik periyotlarda düzeltmelerle karşılaşabilir. 15.45 altında 15.40 desteği, geri çekilmelerde 15.23'e kadar, EMA 21 seviyesine kadar sarkmalarla karşılaşılabilir. Bunu gözden kaçırmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bu sistemle de baktığımız takdirde hisse fiyatlamasında özellikle HUL 14'ün hisse fiyatının üstüne çıkarak güçlü trendi işaret ettiğini görüyoruz ama bu noktada 15.58 üzerine atılması gerektiğini de hatırlatmakta fayda var. Yoksa aksi takdirde dediğim gibi düzeltmelerde geri çekilme destek noktalarını zaten bahsetmiştik. Bu bölgeleri test etme ihtimali doğar. 15.20, 15.14 seviyesi var destek olarak da HUL 50 ve 100 seviyelerinde. Yine haftalık pivot değerleri olarak güçlü bir yukarı kırılım izledik hep beraber. Yarınki haftalık pivot düzeltiyorum. Haftalık pivot değeri 14.94. Yarın muhtemelen 15.20'ler civarında, 25'ler civarında da günlük pivot değeri olacaktı. Bu pivot değerleri de takip edilerek hisse fiyatlamasında destek direnç noktaları takip edilebilir. R1 direnci 15.34'ü kırdıktan sonra yukarıda 15.62 direncine doğru gitme hevesinde olabileceğini söyleyebiliriz teknik olarak. Yine aynı şekilde Türk Hava Yolları'na da bir bakalım. O da güzel bir hareket sergiledi bugün. Türk Hava Yolları hissesinde de yukarı yönlü biliyorsunuz daha önce paylaştığımız bir OBO. OBO'yu çalıştırdıktan sonra birinci destek seviyesinden 13.77'lerden güç alıp tekrar yukarı yönlü bir hareket sağladı ve günü hem günlük pivot değerinin hem de haftalık pivot değerinin üzerinde kapatmasıyla birlikte güçlü bir duruş sergiledi diyebiliriz. Teknik olarak baktığımızda yukarıda 14.30 direnci var. Fakat bir önceki tepe noktası 14.17 18 civarındaydı sanırsam. O bölgeyi toparlayıp güçlü geçebilirse Teknik olarak tekrar ivme kazanmaya çalışacaktır. Ayrıyetten geri çekilmelerde 13.79 13.87 desteğini takip etmekte fayda var. Haricen tabii ki bizim EMA ortalamalarımızın neler diyeceği de bizim için önemli. Hemen onları açıp baktığımızda ise EMA 21 seviyesinin üzerinde kalabildiği sürece her zaman ifade ediyorum 13.98 yakında desteği 14.08 olarak takip edilebilir. Bu noktada yukarı yönlü ivmelerde tekrar şu beyaz kırdığı destek çizgisinin üstüne atmaya çalışacak veya buraya bir temas edip düzeltme ihtimali söz konusu olabilir. RSI'nin baktığımızda yukarı yönlü daha gidecek alanı olduğunu görebiliyoruz. Güzel bir RSI'yi soğuttuktan sonra 60'lı seviyelerde şu an için Wave Trend'de sıfır hattının üzerine attı bugün. Teknik olarak yukarıya doğru önünün açık olduğunu söyleyebiliriz ama dediğimiz gibi noktasal anlamda geri çekilmelerde her zaman için stop seviyelerinizi EMA ortalamalarını takip ederek belirlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü endeks boş bırakmaya gelmiyor. Yukarıda eğer 14.30 direncini aşabilirse sırasıyla 14.55 ve 14.98 dirençlerine doğru gitme hevesinde olabilir. Bu noktada şöyle günlük periyotta da durumunu bir görmek için Türk Hava Yolları hissesine baktığımızda arkadaşlar Türk Hava Yolları hissesi şöyle bir trend yapıyor ve bu trendi yukarı yönlü taşımaya çalışıyor. Yukarıda büyük üçgenin şöyle çizelim. Şöyle büyük bir elmas üçgen, ne derseniz adına. Hani buranın direnç noktasına doğru bir ilerleme söz konusu. O da 14.69-70'li direnç hareketlerine doğru bir ivmelenme söz konusu. Bu bölgede teknik olarak yine baktığımızda RSI'nin kendi ortalamasının üzerinde 70 hattını bir test edip geri çekildiğini görüyoruz. Tekrar deneyecek, yukarı aşırı alım bölgesine girmeye çalışacağını düşünüyorum. Wave Trend'de aynı şekilde o da aşırı alım bölgesine girme mücadelesi gösteriyor. Eğer bir negatifsel bir durum olmazsa dediğimiz gibi 14.30 direncini kırabilirse yukarıda 14.55, 13.87 üzerinde kaldığı sürece pozitif yönde düşünülür. 13.87 altında 13.84, 79, 77 destekleri Türk Hava Yolları hissesinde takip edilebilecek destek noktaları diye ifade edebiliriz. Son olarak Ereğli'ye mi bakalım? Ereğli'de bugün tabiri caizse yaptı yapacağını, koptu gitti diyebiliriz. Oldukça uzun zamandır düşüş trendinde olan ve ana trendinde sanki kırıyormuş gibi hareketler sergileyen hisse fiyatlaması iki gündür yaptığı hacimli, yüksek hacimli hareketle özellikle bugün 16.75 üzerinde kapanış sergilemesi hisse için oldukça pozitif oldu. Haftalık pivot değerinin üzerine bir kapanış yapması. Teknik olarak yukarıda 17.08 17.49 dirençleri var. Geriye çekilmelerde 16.75 desteği önemli destek olarak takip edilebilir. Yarınki pivot değeri oluşunca bakmak lazım. 16.32, o da tahminim 16.75-70 civarlarına gelecektir muhtemelen. Teknik olarak bu pozitif etkiyle yarın da günü pozitif açmaya çalışacağını düşünüyorum. Yukarıda dediğimiz gibi 17.80'lere kadar bir hareketlenme söz konusu olabilir. Teknik olarak baktığımızda RSI'nin kendi ortalamasını günlükte yukarı kırdığını, wave trendini al sinyali ürettiğini görüyoruz. RSI 50 üzerine attığı takdirde daha da güçlenebileceğini söyleyebiliriz. Bu konuda bunu söylemekte bir yanlışlık olmaz diye düşünüyorum. Yine hemen bizim Hull sistemle de baktığımızda önünde bir 17.24 direnci olduğunu görüyoruz. EMA ortalamalarını şöyle baktığımızda yani EMA 233'e sarkmadan toparlama eğilimi göstermesi ve günü de tam EMA 21 seviyesinde kapatması enteresan bir denge tabii ki. Yukarıda 17.69 seviyelerinin geçilerek üstünde, yani tüm EMA değerlerinin üstüne atarsa tekrardan yeni bir trend yakalama çabasına girebileceğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, kısaca bu üç hisseyi değerlendirmeye çalıştık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın için bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.